Sevgili izleyiciler merhaba. Bugün sizlere kendim çocuğum için aldığım Huawei MediaPad T5 tableti tanıtacağım. Kutuyu daha yeni aldım ve hiç açmadım. Şimdi bunu beraber açacağız. İçinden neler çıkacak? Biraz iç tasarımına bakacağız. Nasıl kurulacak? Bunları size paylaşmaya çalışacağım. Şimdi ben bu ürünü Teknosa'dan aldım. Fiyatı 1500 lira civarında. T5 modeli AGS2W09, 32 GB hafızası, 3 GB da RAM'i var. Bunun 2 GB da 16 GB olan şekli de var ama o çok kullanışlı olmayacağı için ben 3 GB RAM olan seçeneği tercih ettim. Şimdi gördüğünüz gibi jelatinini açıyorum. Bakalım kutudan neler çıkacak öncelikle. Evet, kutuyu açtık. İçinden tablet, şöyle pakete serilmiş şekilde bir tablet çıktı. Bunlar sanırım barkodları. Şu neymiş? Şöyle bir adaptör. Bakalım burada ne varmış? Şurası SD kart açma yeri için kullanıcı kılavuzu ve şarj kablosu. Şarj kablosuna bakalım. Şarj kablosu eski usul Android telefonlar için, eski Android telefonlar için kullanılan şarj kablosu. Bu da çok hızlı şarj etmiyor demek olabilir. Bakalım buna da. Bu da 1 amperlik bir 0.2 amperlik bir adaptör. Şarj süresi ne kadar sürecek? Şu an bir fikrim yok ama ilerleyen zamanlarda ona da bir bakacağız. Şimdi bunları kenara koyduktan sonra bakalım buralarda başka bir şeyler var mı? Sanırım kutuda hiçbir şey yok. Dolayısıyla biz ne yapalım? Şimdi bunu şöyle yan tarafa koyalım. Kutusunu da şöyle alalım.
Evet, tabletimizi paketinden çıkartalım. Görüldüğü üzere şöyle güzel koruyucu bir poşete konmuş. Evet, görüldüğü üzere arkadaşlar tabletimiz bu. Tabletin arkası yüzeyi şurası metal ya da metale benzeyen bir plastik. Şu üst taraf plastik. Şurada arka kamerası. Bu 5 megapiksel diyorlar. Ön kamerası da 2 megapiksel diyorlar. Tabletimiz bu şekilde değil, şu şekilde kullanılıyor. Kenarlarında, sağ kenarında ses açma kapama düğmesi ve güç tuşu. Şurada bir mikrofon. Şurada bir kulaklık çıkışı var. Görüldüğü üzere. Ve şurada da mikro SD kart, hafıza kartı için bu 256 GB'a kadar arttırılabilen bir hafızası var. Ama kendisi 32 GB dahili hafızaya sahip. Şurada da şarj yeri ve telefonda da şurada iki tane hoparlör var. Bakalım şimdi tabletimiz 10.1 inç Full HD. 460 gram, oldukça hafif, öyle ağır bir ürün değil. 16'ya 10 sinema modunda izlenilen bir ekranı var. Şimdi şurayı basalım. Evet, görüldüğü gibi açılsın. Bekliyoruz. Evet, açılması bekliyoruz. İşlemcisi 2.35 GHz'e kadar frekansı 8 çekirdekli bir işlemci. Bu 4 x 2.36 GHz ve 4 x 1.7 GHz iki kısımdan oluşan bir işlemci. İçinde Android var. Huawei'in Android'de yaşadığı problemlerden bağımsız. İçinde Android 8 var. Kendi EMUI teknolojisi var. Bunu akıllı ve sezgisel kullanıcı deneyim için tasarlanmış. Göz yorgunluğu azaltan konfor modları, çocuklar için tasarlanmış çocuk köşesi, bunun gibi özellikleri var. Ve bunun şöyle bir özelliği var. Şu an açıldı. Kuruyorum. Türkçeyi seçeceğiz. Şöyle bir özelliği var. Bu telefona, tablete yanlardan bakıldığında ekranı görebiliyorsun. Yani IPS teknolojisi bu telefonda var. Ben iOS kullandığım için Android bana biraz değişik geliyor. O yüzden zorlanıyorum bunu kullanmakta. Bunu dediğim gibi çocuğum için aldım. Kendisi bizim telefonlarımızı rahat bıraksın istiyorum. Daha sonra diyelim. Yazılımınızı güncelleyin diyor. Wi-Fi.
Bakalım. Wi-Fi. Wi-Fi. Hava durumunu soruyor. Evet. Kurması biraz. Evet. İnternete bağlan diyor. Bakalım şifremizi girelim. Evet, bakalım. Kurulsun. Evet, bağlandık. Güncellemeleri denetliyor. Evet. Onun dışında bakalım. Kirin işlemci markası Kirin. Onun dışında çok da değişik. Mobil bağlantı özelliği yok. Bunun L serileri var. AGS 0 kaçtı? AGS 02 ve onun 0 L09 gibi modelleri var. Onlarda sim kart desteği var ama bizim şu anda bu telefon tablette sim kart desteğimiz yok. Şurada hemen gösterelim. Şurada bir açma şeyi var. Şunu bir dakika şöyle kalsın. Bakın şuradan açtığımız zaman şuraya hafıza kartı, SD kart yerleştiriliyor ve hafızamızı arttırabiliyoruz. Ne diyor? Google hizmetleri devam, kabul et. Verilerinizi kopyalayın. Sıfırdan kuralım bunu. Çünkü başka telefondan buraya bir şey aktarmak istemiyoruz. Huawei şu anda bunu istemiyoruz. Atla. Tamam. Etkinleştir dersek. Şuradan tekrardan atla diyoruz. Görüldüğü üzere bayağı bir soru soruyor. Atla ve başlayın. Evet. Tabletimiz sevgili arkadaşlar böyle. Şurada bir arama çubuğu görüldüğü üzere kendince bir şeyler yüklü olarak geliyor. Bakalım. Evet. Görüldüğü üzere tabletimiz bu. İnternet bakalım ne var. Şurada ne varmış? Kişiler. Takvim.
YouTube. Bakalım. Şimdi normalde YouTube'da telifli şeylerden paylaşmak istemiyoruz. O yüzden ses deneyimi de şu anda elimde olmadığından ötürü sesini deneyemeyeceğim ama yorumlar kısmına sesiyle ilgili deneyimlerimi de yazabilirim. Bir kendine ait bir galerisi var. Bu da demek oluyor ki kamerayı gösterelim. Kamera, bakın. Kamera bu. Şu da ön kamera. Bakın. Yani çok fotoğraf meraklılarına hitap eden bir cihaz değil. Çünkü çok kuvvetli bir şeyi yok ama onun dışında gayet kullanışlı. Çocuklarımız için oyunlar var. Bakın. Yani Bluetooth'u varmış. İşte uçak modu, Huawei paylaşım, ekran görüntüsü alma özelliği var. Görüldüğü üzere göz konforu için şurada bir seçenek var, görüyorsunuz. Görüldüğü üzere gayet kullanışlı, güzel bir tablet. Tabii bunu arka kılıf ve ön ekran koruyucusu takılacak. Çünkü ekran çocukların elinde olunca kırılabiliyor. Arkasında koruma amaçlı, kamera lensini koruma amaçlı kılıf gerekiyor. Şimdi indi mi bakalım. Evet, indi. Hava durumu aracı nasılmış? Ses kaydedicisi varmış. Bakın. Gayet güzel ekranları olan, görüldüğü üzere hoş bir tablet. Ben açıkçası memnun kalacağımı düşünüyorum. Kendim sadece çocuğum için, yani kendi ihtiyaçlarım için de kullanabilirim. Ama görüldüğü üzere gayet kullanışlı bir ürüne benziyor. Videoyu beğendiyseniz, içinizi aydınlattıysa, aklınızdaki soruları giderdiyse beğen butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden alacağınız tabletlerde güle güle kullanmanızı dilerim. İyi günler, hoşça kalın.
İzleyiciler, söylemeyi unuttum. Şöyle bir durum var. Tabletimizin 5100 miliamper bataryası var ve bu oldukça uygun, uzun süreli şarj gitmesini sağlıyor. Ayrıca Huawei Türkiye'nin kendi sitesinde, internet sitesinden satın alırsanız bu tableti de Temmuz ayı sonuna kadar bir kol bandı hediye ediyorlar diye biliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.